Sevgili kitap severler, Tolstoy'un Hacı Murat dünya klasiklerinden Arkası Yarın romanlarında yeni başlamıştık. Birinci bölümünü yayınladık. İkinci bölümünde tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Kışlanın pencereleri kararalı çok oluyordu. Pencereleri ışıl ışıl olan tek yer kalenin en iyi lojmanıydı. Albay Prens Sergey Mihailoviç Vorontsov oturuyordu burada ve babası ordunun başkomutanıydı. Petersburg'da sayılı güzellerinden olan Maria Vasilyevna ile evliydi. Bu küçük Kafkas kalesinde o zamana dek kimsenin yaşamadığı görkemli bir yaşam sürdürüyorlardı. Ama onlara, özellikle karısına sorarsanız yaşamları yalnız orta halli değil, birçok yoksunluklarla doluydu. Bir yandan yerliler Vorontsov'ların görkemli yaşamlarını şaşkıyla izliyorlardı. Vakit tam gece yarısıydı. Salonda dört mumla aydınlatılmış oyun masasında ev sahipleriyle konukları oyun oynuyorlardı. Pencerelerin ağır perdeleri inmişti. Yer baştan başa tek parça halı ile örtülüydü. Oyunculardan sarışın ve uzun yüzlü Albay Vorontsov'du. Saray apoletleri ve kordonları taşıyordu. Üniversite mezunu olan uzun saçlı asık suratlı genç ise oyun eşiydi. Prenses Vorontsova ilk kocasından olan oğlunun öğretmeniydi. Karşılarında oynayanlar iki subaydı. Biri al yanaklı geniş yüzlü bölük komutanı Poltoratski, muhafız kıtasından gelmişti taşraya. Öbürü albay yaveriydi ve güzel yüzünde soğuk bir anlatımla baston yutmuş gibi oturuyordu. İri gözlü, kara kaşlı Prenses Vasilyevna tüm alımlılığıyla Poltoratski'nin yanında oturuyordu. Eğildikçe krinolinli, yani astarında sert kıldan veya ince teladan çember bulunan eteklik, dizlerine değdirerek kağıtlarına bakıyordu. Sözleri, davranışları, gülümsemesi, sürdüğü koku Poltoratski'yi çok etkilemiş olmalıydı. Herhalde ki bu kadının varlığından başka her şeyi unutmuş gibiydi. Bu yüzden de durmadan yanlışlık yapıyor, oyun eşini kudurtuyordu. Poltoratski bu kez ası attı. Yaver hiddetten kıpkırmızı kesilerek söylendi. Bu kadar da fazla artık, gene verdin ası. Ne olduğunu anlayamayan Poltoratski iri birbirinden ayrık tatlı bakışla gözlerini uykudan yeni uyanmışçasına yavere çevirdi. Bağışlayın onu canım, dedi Maria Vasilyevna gülümseyerek. Sonra Poltoratski'ye döndü. Size söylemiştim ya. Ama bana öyle demediniz ki, dedi Poltoratski sırıtarak. Öyle mi diye yeniden gülümsedi Maria Vasilyevna. Bu karşılıklı gülümseyiş Poltoratski'ye öylesine coşku ve sevinç vermişti ki yüzü adeta morardı, kağıtları kaptığı gibi karmaya koyuldu. Sıra senin değil, dedi. Yaver yine sert bir tavırla ve yüzüklü beyaz eliyle dağıtmaya başladı kağıtları. Onları elinden bir an önce atmak istiyor gibiydi. Salona prensin oda uşağı girdi. Nöbetçinin kendisini görmek istediğini haber verdi. Bir dakika beyler, sen yerime geç Maria, dedi prens İngilizceye kaçan bir şiveyle. Çevik bir hareketle doğruldu. Prenses ipeklerini hışırdatarak yüzünde mutlu bir kadının ışıltılı gülümsemesiyle sordu. Kabul mü beyler?
Karşısında yaver vardı. Prensesin acemi olduğunu bildiğinden sevinçliydi. Bence her zaman her istediğiniz kabuldür. Poltoratski gülümseyerek ellerini iki yana açtı yalnızca. Oyun biterken prens girdi salona. Oldukça neşeli ve coşku doluydu. Sizlere bir önerim var. Buyurun birer şampanya içelim. Buna asla hayır diyemem dedi Poltoratski. Aman ne hoş dedi yaver. Prens emir verdi. Getir Vasili'yi. Karısı seni ne için çağırmışlar diye sordu. Nöbetçiyle bir adam geldi de kimmiş o ne oldu diye daha fazla ilgilendi Maria Vasilyevna. Vorontsov omuzlarını kaldırdı. Söyleyemem. Söyleyemez misin? Görürüz. Şampanyalar geldi. Konuklar birer kadeh içtiler. Oyunu bitirip hesabı tamamlayıp kalktılar. Prens Poltoratski'ye dönerek sordu. Ormana sizin bölüğünüz mü gidiyor yarın? Evet, bir şey mi var? Öyleyse yarın konuşuruz diye gülümseyerek Prens Vorontsov. Çok sevinirim. Poltoratski aslında Vorontsov'un kendine ne dediğini farkında değildi pek. Onu ilgilendiren şey ayrılırken prensesin elini sıkmasaydı. Prenses her zamanki gibi elini kuvvetlice ve hızlı hızlı sallayarak sıktı. Bununla yetinmeyerek az önce Karo'yu oynamakla yaptığı yanlışlığı anımsattı. Poltoratski prensesin bunu söylerkenki gülümsemesini pek sevimli ve anlamlı buldu. Eve dönerken içi sevinç ve coşku doluydu Poltoratski'nin. Onun bu durumunu kolayca anlayabilmek için onun gibi doğma büyüme yüksek çevrede yaşamaya alışmış olmak ve aylarca inzivada geçen askerlik süresinden sonra eski çevreden bir kadınla karşılaşmak gerekir. Hele karşılaşılan kadın Prenses Vorontsova gibi olursa. Bir arkadaşıyla birlikte paylaştığı evin önüne gelmişti. Dış kapıyı ayağıyla iteledi ama kapı kilitliydi. Vurdu birkaç kez, açılmadı. Poltoratski iyice kızdı. Ayağıyla kılıcıyla vurmaya başladı. Epeyce sonra yaklaşan ayak sesleri duyuldu. Poltoratski'nin evinden getirdiği köle Vavila açtı sürgüyü. Kapıyı ne diye kilitlersin hayvan herif? Olmaz ki Alexey Vladimir. Sen gene sarhoşsun ha, ben sana gösteririm olup olmayacağını. Poltoratski elini havaya kaldırdı. Tam vuracakken vazgeçip indirdi. Şimdi çabuk yıkıl karşımdan, durumumu yak da öyle git. Baş üstüne. Vavila çakır keyifti gerçekten de depo memurunun yaş gün çağrısına gitmiş ve dozunu biraz fazla kaçırmıştı içkinin. Belki de bu nedenle olacak, eve gelince bir düşüncedir aldı onu. Kendi yaşamını depo memuru Ivan Matyeviç'in yaşamıyla ölçüştürdü. Aylığından başka gelir de vardı Ivan Matyeviç'in, evliydi ve bir yıl sonra da emekli olacaktı. Kendisi ise daha çocukken verilmişti bu işe. Şimdi yaşı 40'ı geçiyordu ama ne ev ne bark sahibi olabilmişti. Henüz. Kaygısız efendisinin ardından oraya oraya sürükleniyordu. İyiydi beyi, pek dövmezdi ama çekilir miydi bu yaşam? Kafkasya'dan dönünce serbest olsa bile nereye gidebilirdi ki Vavila? Köpek yaşamından bir ayrıcası var mıydı bunun? Sonunda uykusu geldi. Birisi girip bir şey aşırmasın diye kapıyı sürmeledi ardından. Poltoratski arkadaşı Tihanov'la aynı odada yatıyordu. O girince uzandı Tihanov. Uyandı Tihanov. Zararlı mı, karlı mı? Karlıyım, 17 ruble aldım. Bir şişe de kliko içtik. Maria Vasilyevna nasıldı? Evet, seyrettim. 6'da hareket var. Neredeyse kalkma zamanı geldi.
Vavila, bak işte beni uyandırmazsan karışmam diye seslendi Poltoratski. Uyandırınca da dövüyorsunuz ama uyandıracaksın dedik ya, duydun mu? Baş üstüne. Efendisinin giysisini ve kundurasını alan Vavila odadan çıktı. Poltoratski gülümseyerek bir sigara yaktı. Yatağına uzanıp mumu söndürdü. Maria Vasilyevna'nın gülümseyen yüzünü görüyordu sanki karanlıkta. Vorontsovlar uzun süre uyuyamadılar. Konuklar çoktan gitmişti. Kocasına yaklaşan Maria Vasilyevna sert bir dille: "Ah bien Mayısçar. Söyleyecek misin bana, nedir bunlar?" "Aman canım, hiç anlatamam, bir casus değil mi? Hiçbir şekilde bunu size söyleyemem." "Ya demek öyle. Öyleyse ben size söyleyeyim size." "Siz mi?" Konuşmalar Fransızca ama açıklaması bu şekilde. Hacı Murat değil mi? Birkaç gündür bir şeyler duyuyordu Maria Vasilyevna. Hacı Murat'la görüşmeler üzerine bu kez kocasına gelenin Hacı Murat olduğunu sanmıştı. Öngörülerinin bir kısmı doğruydu. Gerçekten bir casus gelmişti. Parantez içinde yalnız gelenin Hacı Murat olmayışı hayal kırıklığına uğratmıştı Maria'yı. Gelen Hacı Murat'ın ertesi gün ormana geleceğini bildirmişti. Vorontsovların kale içinde tek düze geçen yaşamları için böyle bir olay sevindirici bir durumdu. Buna Vorontsov'un babası da sevineceğini konuşarak üçe doğru yattılar. Tam 3 gece gözünü kırpmamıştı Hacı Murat Şamil'in adamlarından kaçarken. Bu yüzden de Sado ona iyi geceler dileyip odadan çıkar çıkmaz uyudu. Soyunmadan uzanmıştı, uyurken bile tetikteydi. Dirseğini ev sahibinin üst üste yığdığı kırmızı kuş tüyü yastıklara gömmüştü. Duvar tarafına Eldar yatmıştı. Genç kuvvetli kollarıyla bacaklarını rahatça açmış sere serpe uyuyordu. Siyah fişekli beyaz çerkeskası içinde görünen kabarık göğsü, yeni tıraş olmuş yağız çehresi yastıktan sarkan başından daha yüksekteydi. Yeni yetmeler gibi şişkin ve bıyığı yeni terlemeye başlayan üst dudağı bir şey içermiş gibi çekilip kabarıyordu. O da Hacı Murat gibi tetikte ve giyinik yatmıştı. Kandilin ölgün ışığında oda tam bir boşluk içindeydi ve ocaktaki çalı çırpı bitmek üzereydi. Hacı Murat doğruldu ansızın, eli tabancasına gitti. Kapı gıcırdamıştı. Gece yarısından sonra gelen Sado'ydu. Toprak döşemeye usul usul basıyordu. Hacı Murat hiç uyumamış gibi bir dirilikle sordu: "Ne var?" Sado karşısında çömelerek işler karışık dedi. "Kadınlardan biri seni damdan geçerken görmüş, kocasına söylemiş. Şimdi bütün avulun etrafı ağzında. Biraz önce komşulardan biri geldi karıma. Yaşların hepsi camide toplanmış, seni yakalayacaklarmış. Gitmeliyiz." "Atlar hazır" dedi Sado ve dışarı çıktı. "Eldar" diye usulca seslendi Hacı Murat. Mürşidinin kendisine seslendiğini duyan Eldar fırladı. Papağanı düzeltti. Hacı Murat silahlarını kuşanıp kepeğini sırtına aldı. Eldar da onu izledi. Usulca çıktılar sundurmanın altından. Kara gözlü çocuk atları getirdi. Dışarıda sert toprak üstünde nal sesleri duyulunca yandaki evin kapısından bir baş uzandı. Sonra tahta kunduralarını vura vura bayır yukarı camiye doğru koştu. Ay ışıtmıyordu o gece, yalnızca yıldızlar vardı. Işıl ışıl yanıyorlardı. Toprak evlerin damları ve avulun yukarısındaki cami minaresiyle birlikte seçiliyordu olduğu gibi. Camiden uğultulu sesler geliyordu. Tüfeğini kapan Hacı Murat ayağını dar üzengiye sokup sessizce eğerin yüksek minderine oturdu.
Sağ olun dedi Sado'ya bakarak. Allah sizden razı olsun. Sonra atı tutan çocuğa yol vermesi için kırbacıyla yavaşça dokundu. Avulun ağzında yolun karşısında gelen biri göründü. Bir ses dur dedi. Kimsin sen, kıpırdama. Durmadı Hacı Murat, atını daha hızlandırıp tabancasını çekti. Üzerlerine gitti adamların. Yoldakiler dağıldı. Hacı Murat'la Eldar bayağı aşağı sürdüler atlarını. Aniden iki el silah patladı. Kulakları dibinden vızıldayıp geçti. Aynı hızla 300 adım kadar gidip durdular. Atlar soluk soluğaydı. Çevreyi dinledi Hacı Murat. Karşıdan aşağıya hızla akan derenin şırıltısı, geriden karşılıklı öten horozların sesi geliyordu. Tüm bu sesler arasında peşinden hızla gelen nal sesleri duyuldu. Atını eskisi gibi sürmeye devam etti. Dört nala gelen atlılar çabuk yetiştiler. Hacı Murat'ı yakalamak ya da Şamil'e hoş görünmek için çaba göstermek istiyorlardı. Şimdi seçilebilecek kadar yaklaşmışlardı. Hacı Murat durdu, dizginleri bırakıp alışkın bir hareketle kılıfı çözdü, silahını çıkardı. Eldar da onun gibi yaptı. Ne istiyorsunuz diye bağırdı Hacı Murat. Almaya mı geldiniz? Hadi alın bakalım. Tüfeğini doğrulttu. Gelenler durdular. Hacı Murat vadiye inmeye başladı. Ardındakiler de fazla sokulmadan izliyorlardı onu. Kendilerinin söyleyecek bir şeyleri olduğunu söylüyor, bağırıyorlar ama Hacı Murat vadinin karşı yamacına geçmişti bile. Atını tırısa kaldırarak bir kurşun yolladı. Durup geriye baktığında ne peşindekiler ne horoz sesleri duyuluyordu artık. Yalnızca akan suyun şırıltısı ve ara sıra bir baykuş sesi duyuluyordu. Ormana yaklaşmışlardı. Müritleri Hacı Murat'ı orada bekliyorlardı. Durdu, ciğerlerini bol havayla doldurup bir ıslık çaldı. Sonra susup dinledi. Bir süre sonra bir ıslık karşılık verdi. 100 adım gerisinde ağaçlar arasında yanan ateşin çevresinde oturan gölgeler ve yarı aydınlık, eğerli, ayakları köstekli bir at gördü. Oturanlardan biri fırladı, Murat'ın atını tuttu. Bu Hacı Murat'ın ev işlerine bakan manevi kardeşiydi. Ateşi söndürün çabuk dedi attan indirerek. Adamlar çabucak odunları dağıtıp yanan çalıları ayaklarıyla söndürdüler. Hacı Murat yere dağılmış kepeneğe oturdu. Bata geldi mi buraya? Epey oldu geleli. Han Muhama ile gittiler. Ne yana şu yana. Hanefi Murat'ın geldiği tarafın tersini gösterdi. Çok iyi dedi Murat. Tüfeğini indirip doldurdu. Sonra ateşi söndüre döndü. Tetikte olalım, peşimdeler. Konuştuğu Çeçen Hamzolo'ydu. Yere serili kepeneğin üstünde kılıflı tüfeği alıp usulca düzlüğün kenarına Hacı Murat'ın yanına gitti. Eldar da alttan indi. Kendininkiyle birlikte mürşidinin atını bir ağaca bağladı. O da Hamzola gibi tüfek omuzunda düzlüğün öbür ucuna dikildi. Ateş söndüğü için orman koyu karanlık görünüyordu ve yukarıda yıldızlar belli belirsiz kıpraşıyordu. Büyük ayı ve küçük ayı yıldız kümelerinin göğün ortasına kadar gelmesinden Hacı Murat gece yarısının çoktan geçmiş olduğunu anladı.
Sabah namazı zamanı gelmişti. Hanefi'den heybesinden eksik etmedi, ibriğini istedi ve kepeneğini alarak suya gitti. Pabuçlarını çıkardı, abdestini aldı, kepeneğini yere serip namazına durdu. Namazı bittikten sonra heybelerin yanına eski yerine döndü. Kepeneğine oturdu, dirsekleri dizinde dayalı başı önünde düşünmeye başladı. Şansına güvenirdi Hacı Murat, bir işi tasarlarken onu başaracağını önceden inanırdı. Bazı ufak aksaklıklar dışında tehlikeli cenkçilik yaşamı hep iyi gitmişti. Bu kez de öyle olacağını umuyordu. Vorontsov'un verdiği kuvvetle Şamil'le çarpışıp onu tutsak ettiğini, öcünü alıp Rus çarı tarafından ödüllendirilince tüm Çeçenlerin başkanı olacağını düşünüyordu şimdi. Bunları düşünürken farkında olmadan dalıverdi. Düşünde Şamil'e saldırıyordu Hacı Murat. Yiğitleri ilahiler söyleyip savulun Hacı Murat geliyor diye naralar atıyordu. Şamil'i karılarıyla birlikte tutsak eziyordu. Kadınların çığlıklarını bile duyuyordu. Uyandı, düşünde duyduğu sesler kendini uyandıran çakal ulumalarından başka bir şey değildi. Başını kaldırıp ağaçlar arasında göğe baktı. Gün doğmadan ağarmaya başladı. Gün doğudan ağarmaya başlamıştı. Adamlardan birine Han Muhamma'yı sordu. Daha gelmediğini öğrenince başını göğsüne bıraktı, yeniden daldı. Murat'ı bu kez Batay'la görevini bitirip dönen Han Muhamma'nın neşeli sesi uyandırdı. Mahoma koşarak yanına geldi ve askerlerin kendilerini nasıl karşılayıp prense götürdüklerini ve prensle olan konuşmalarını bir bir anlattı Murat'a. Prens hoşlanmıştı bu işten. Rusların onları sabahleyin Miçik Deresi'nin karşı yakasındaki salın düzlüğünde odun kesilen yerde karşılayacağına söz vermişti. Bata arada bir Han Muhamma'nın sözünü kesiyor ve kendisini tamamlıyordu. Hacı Murat kendisinin Ruslara göçme önerisini prensin nasıl ve hangi sözcüklerle cevapladığını sordu. Bata ile Mahoma prens tarafından konuk olarak kabul edileceğini, prensin kendisinin iyiliği için çalışacağını yanıtladılar bir ağızdan. Yolu sordu Hacı Murat. Han Muhama orayı eliyle koymuş gibi bulacağını söyleyince Bata'ya önceden söz verdiği 3 rubleyi uzattı. Adamlarına heybelerindeki altın işlemeli silahıyla sarıklı papağanı çıkarttı ve Rusların yanına derli toplu çıkmaları için kendilerine çeki düzen vermelerini öğütledi. Hayvanlar temizlenip silahlar, koşumlar ve eğerler hazırlanırken yıldızlar yitip gitti gözden, gün ağardı. Sabahın öncesi serin bir yel esmeye başladı. Şafaktan önce Şangir'in kapısından çıkan iki bölük asker ellerinde baltalarla 10 verst kadar yol aldılar. Bunlar Paltorovski'nin komutasındaki askerlerdi. Sonra gün ağarınca avcı zincirinde dağılıp odun kesmeye koyuldular. Tatlı bir çıtırtıyla yanan yaş dalların körpe ağaç kokan dumanına karışan sis saat 8'e doğru kalkmaya başladı. Kesilen ağaçların yığıldığı orman yolu iyice seçiliyordu artık.
Oysa az önce 5 adım ötelerini göremiyor, yalnızca seslerini duyuyorlardı birbirlerinin. Güneş bazen bir sis bulutunun ardından kocaman bir benek gibi görünüyor, bazen de tüm kayboluyordu. Yolun az ötesinde subaylar davulların üstüne oturmuşlar. Bunlar Polarski'nin mahiye subayı Tinov, 3. bölükten iki subay ve okul arkadaşı Baron Friz idi. Getirilen yiyeceklerin kağıtları, sigara izmitleri ve boş şişeler yerlere, davulların etrafı çevresine atılmıştı. Subaylar kahvaltıda vodka ve porter içiyorlardı. Porter sert bir İngiliz birası diye anlatıyor burada. Davulov 8. şişeyi açıyordu. Uykusunu alamadığı halde Poltoratski kendini oldukça dinç ve neşeli hissediyordu. Tehlikeli durumlarda askerleri ve arkadaşları arasındayken bu hal hep gelirdi ona. Subaylar ölen General Sleptsov'u, Sleptsov dağlıları kasıp kavuran bir Kazak alayının komutanıydı. Şeyh Şamil'in adamları tarafından vurulmuştu. Sleptsov'u konuşuyorlardı. Dağlıları kılıçtan geçiren bu gözüpek subayın kabadayılığı üstüneydi konuşmaları hep. O zaman Kafkas savaşlarında başka yerlerde olduğu gibi düşlerde yaratılan ya da öyküleştirilen kılıç savaşları olmazdı gerçekte. Parantez içinde olsa bile böyle göğüs göğüse savaşlarda ancak kaçanlar kılıçtan geçirilirdi. Bunu hepsi bilmelerine karşın yine de bu tür savaşları kamçılayıcı buluyorlardı. Böylesi onlara güven ve sevinç veriyordu. Tüm bunları konuşurken Sleptsov'un başına geldiği gibi ölümle burun buruna olduklarını akıllarına bile getirmiyorlardı. Kimi davulların üstüne çalımla oturmuş, kimisi de sigara ve bira içip şakalaşıyordu. Tam bu sırada yolun solunda konuşmaları kesen bir silah sesi duyuldu. Neşeli vınlamayla sisli havayı yarıp geçen kurşun bir ağaca saplandı. Buna askerler birkaç el ateş ederek karşılık verdiler. "E" diye neşeyle bağırdı Polarski. "Bizim avcı zincir çalışıyor." Sonra Frizi'ye döndü. "Senin şansına Kolya, geç bölüğün başına da iyi bir ders verelim şunlara." Rütbesi geri alınmış baron ayağa fırladı. Bölüğün bulunduğu yana doğru koşarcasına yürüdü. Polarski'ye doğru gabardinini getirdiler ve yürüyüş düzenine geçip ateş edilen yöne yürümeye başladılar. Avcı zinciri orman kenarında bayır, bayır aşağı inen kuru bir dere yatağının önüne sıralanmıştı. Dere yatağının yalnız ağzı değil karşı tarafı da görünüyordu. Güneş sis bulutlarından sıyrıldığında Poltoratski dere yatağına gelmiş derken derenin karşı yanındaki koruluktan 100-150 metre ötede birkaç atlı göründü. Hacı Murat'ı kovalayan Çeçenlerdi bunlar. Onun Rusların yanına varışını görmek istiyorlardı. Az önce ateş eden bunlardan biri olmalıydı. Askerlerin ateşe karşılık vermesi onları geriletmiş, ateş kesilmişti. Bölüğüyle yeni gelen Poltoratski ateşin başlamasını emretti yeniden. Komut verildiği anda zincir boyunca aralıksız tüfek sesleri duyuldu. Ardından görkemli bir Görünüme dağılan bir duman şeridi oluştu havada. Tüfeklerini çabuk çabuk dolduran askerler sürekli kurşun sıkıyor, eğlence çıktı diye seviniyorlardı. Çeçenler de kızışmışa benziyordu. Birkaç elde onlar ateş açtılar. Askerlerden biri yaralandı. Arkadaşları yanına geldiğinde yerde sırt üstü yatıyordu. Gezici devriyeden Avdeyev'di bu. Karnındaki yarayı iki eliyle tutmuş, inleyerek iki yana sallanıyordu. Avdeyev Poltaraski'nin bölüğündendi. Biriken askerleri gören komutan yanlarına gitti. Nereden yaralandın oğlum? Bir başka asker cevapladı soruyu. Tüfeği doldururken bir şey çat diye çat etti komutanım. Bir de baktım ki Avdeyev'in tüfeği elinden düşmüş cık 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 diye dilini şaklattı Poltaraski. Başını iki yana salladı. Çok canın yanıyor mu Avdeyev? Çok fazla değil komutanım. Yalnız ayağa kalkamıyorum. Azıcık şarap olsaydı. Vodka bulup getirdiler hemen. Askerlerin Kafkasya'da içtikleri bu şeye ispirto demek daha, daha doğru olur. Kaşlarını çatan Panov ciddi bir suratta ispirtoyu bir kapak içine koyup içirdi yaralıya. Birkaç yudum içebilen Avdeyev kapağı eliyle itti. Yo, içim almıyor, sen iç. İspirtonun kalanını Panov bitirdi. Avdeyev doğrulmaya çalıştı ama çöktü yeniden. Yere serdikleri bir kaputa yatırdılar. Vorontsov bıyık altından güldü. Komutanım albay geliyor diye haber getirdi bir çavuş. Hadi sen düzenle burayı dedi Poltaraski kırbacını şaklatıp sonra tırısla Vorontsov'u karşılamaya gitti. Safkan bir İngiliz atına binmişti Vorontsov. Onunla birlikte alay yaveri, bir kazak ve tercüman bir Çeçen de geliyordu. Bir aksilik mi var? Bizim avcı zincirine bir çete saldırdı da. Hadi canım, sizden çıkmıştır bu. Yanlışınız var prens, bizden değil, onlar kaşındı. Duydum bir asker yaralanmış. Hem de iyi bir asker, çok yazık. Ağır mı? Evet, karnından. Bil bakalım nereye gidiyorum şimdi. Bilemem. Hiç aklına gelmiyor mu? Hayır. Birazdan Hacı Murat geliyor, karşılayacağız onu. Olamaz. Oldu bile, dün adam yollamış, bizi Salinski çayırında bekleyecek. Siz de askerlerinizi çayıra yayıp yanıma gelin sonra. Baş üstüne dedi Poltaraski. Elini papağana götürüp sonra birliğine döndü. Birliğin sol kanadı çavuşun emrine verip sağ kanadını kendisi yönetti. Yaralı Avdeyev'i askerler kaleye taşıdılar. Sevgili kitap severler, devamında tekrar görüşmek dileğiyle Arkası Yarın romanlarında kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.